Şelale Park'tan ayrılıyoruz şimdi. Bugün istikametimiz neresi? Kısmet. Felahiye diye bir ilçeye gideceğiz önce. Burası Özvatan'ın meydanı. Ben buradan kaptırıyorum artık. Özvatan'dan da çıkıyoruz, gidiyoruz bakalım ama sabah sabah tırmanış kafadan hiç çekilmiyor. Böyle tırmanıyoruz işte. Oh. Sabah sabah beş kilometre tırmanmak uykuyu açtı. Felahiye. İstikamet Felahiye. Tırmandıktan sonra başka bir vadiye iniş yapacağız. Yaklaşık on kilometre gittikten sonra Felahiye ilçesine varacağım. Şurada farklı alternatif bir yol vardı ama şeydi, yol bozuktu. İleride ne olur ne biter bilemedim. Maceraya da girmek istemedim açıkçası. Ondan aynı yolu tekrar döneceğim. Şimdi burası Felahiye yolu. Ben böyle buradan bir altı yedi kilometre kadar ineceğim. Şu an bin dört yüz elli metredeyim. bin üç yüz metreye ineceğim. Sonra tekrar çık-, geri dönüp bin yedi yüz metreye çıkacağım. Felahiye'ye doğru iniyoruz. Kayapınar Mahallesi'ne hoş geldik o zaman. Ben mahalle diyeyim, siz köy anlayın tabii. Kayapınar Mahallesi bayağı büyükmüş. İndim indim hala bitmedi.
Felahiye'yi de dünya gözüyle gördük. Macera dolu Felahiye, Felahiye. O Memo, burası Felahiye, Felahiye. Macera dolu Felahiye, Felahiye. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz ama rotada küçük bir değişiklik yaptım. Normalde karşıdan geldiğim yönden bin yedi yüz metrelere çıkıp çayır alana gidecektim. Şimdi buradan başka bir yol keşfettim. Daha alçaklardan bin dört yüz metrelerden falan geçip Çandır'a gidiyor. Ondan sonra çayır alana var, döneceğim mi dönmeyeceğim mi kararını o zaman vereceğim. Şimdi burada bir yol ayrımındayız. Burası Karaşehir'e gidiyor. Orası da Çandır'a gidiyor da biraz daha yukarıdan gidiyor. Ben buradan İsa Bey üstünden gideceğim. Bu yolu bulduğum iyi oldu. Yoksa bin yedi yüz metreye çıkacaktım. Hiç yoktan. Yani ben evde bilgisayar başında haritayı çiziyorum ama o bir taslak gibi. Geldiğim zaman, coğrafyayı gördüğüm zaman yolların durumuna göre küçük değişiklikler yapıyorum. Bu da onlardan biri.
Fazla zorlanmadan İsa Bey köyüne geldik. Burası yaklaşık bin dört yüz elli metre falan yüksekliğinde bir köy. Buradan sonra Çandır'a doğru inişe geçeceğim. Vallahi bu yola girdiğime çok memnunum. Hem trafiği yok fazla, hem de diğer yolda olduğu gibi yani çok uzun uzun tırmanışlar yapmak zorunda kalmadım. Evet, Kayseri Yozgat il sınırına da geldik. Karşı tarafta Yozgat. Şimdi buradan aşağı salacağım. Görmek istemediğimiz görüntüler ama çöpleri sağa sola atmışlar yani. Yapabilecek bir şey yok. Avrupa'da çalışmışlar, balya balya para yapmışlar, buralara saray yavruları yapmışlar. Her tarafı kale gibi duvarla kaplamışlar ama gelip gelince çöplerini sağa sola atmışlar. Karşısı da Yozgat Çandır ilçesi. Köy yolundan girdiğimiz için tabii ilçe ve il, il sınırları, il sınır tabelası yok. Kayseri artık geçmişte bir hatıra olarak kaldı. Bundan sonra bir süre Yozgat il sınırları içindeki ilçeleri ziyaret edeceğiz. Çandır güzel yeşil bir ilçeye benziyor. Karşıdan bakınca çok ağaç var yani. Merak ettim. Bir girelim bakalım, sokaklarını gezelim.
Çandır benim Yozgat ilinde geldiğim ilk ilçe oluyor. Daha önce Yoz-, Yozgat sınırlarına girmiştim ama Aydıncık'ın böyle kenarından geçmiştim. Hiç ilçe merkezine girmemiştim. Kümbet. Şöyle önce bir üst katına çıkalım. Dayının dediğine göre Dulkadiroğulları zamanında bir kervan geçmiş. Dul, yani Dulkadiroğulları'nın kızının bulunduğu bir kervan geçmiş. Kız burada ölmüş. Onun adına yapılmış burası. Dayının söylediği o yani. Ama restorasyon yapı geçirmiş bu bir on sene önce. O zaman bir orijinalliğini falan yitirmiş. Ne mükemmel restorasyon yapmışlar. Beton. Betonla sıvamışlar ya. Yani bilmiyorum. Yapanlar daha iyi bilir ama üstüme vazife değil. Yorum yapmıyorum. Bir leva bile yok. Gelmişken yolumuzun üstündeki Çandır kümbetini de ziyaret ettik. Şimdi Boğazlıyan'a doğru yola devam. Kolay gelsin dayı. E, tam yola çıktım gidiyordum. Bahçede çalışan Mustafa abi semaverde çay demlemiş. Gel dedi, çayım var istersen dedi. Kaçırır mı Ferdimen bunu? Hemen atladım. İki bardak çay içtik, biraz sohbet ettik Mustafa abiyle. Tabii ben yine bu, bu gibi anları fotoğraflayıp video çekmiyorum. Bunlar aramızdaki özel anlar. Yolda tanıştığım insanlarla. O anın büyüsünü bozmuyorum. Onun için çekmiyorum. Çay içtik, sohbet ettik. Teşekkür ettim. Şimdi yola çıkıyorum. Boğazlıyan'a doğru gideceğim bakalım.
Karşımızda bir baraj gölü var. Barajın kıyısından kıvrıla kıvrıla ilerliyorum. Boğazlıyan'a doğru gidiyorum. Bir tane şurada hemen şurada yeni yol yapmışlar ama emin olamıyorum oraya yolun devamının olup olmadığından, ondan girmedim oraya ben. Orada iniş çıkışı yok. Dümdüz. Dönüş de yok öyle şey. Ama burası da keyifli yani. Kıvrıla kıvrıla baraj gölünün kıyısından ilerliyorum ağır ağır. Uzunlu kasabasına hoş geldiniz diyor. Barajın adı da Uzunlu Barajı, doğru. Haritada görmüştüm, unuttum. Büyük bir kasaba burası. Mahalle değil, köy değil yani. Bu Uzunlar kasabası bayağı büyükmüş, gelişmiş de. Caddeye bak arkadaş. Bizim mahallede yok böyle cadde. Çalapverdi diye bir köye geldim. Ben yine Boğazlıyan'a geldim sanıyorum. Meğerse Boğazlıyan'a on kilometre varmış. Öyle oyalanıyordum. Ay ananın. Güneşin batmasına yarım saati var. Merhaba canım, merhaba. Selam veriyorsunuz, anama mı seviyorsunuz belli değil. Bu Çalap verdi mi, Şalap verdi mi köyü turistine çok seviyormuş ya. Dayılar içiyordu, pizleniyordu. Hop hop yaptı, dur dur dedi, dur. Gel dedi bir şeyler iç. Yok dedim. Dedim yolum uzun. Nerelisin sen dedi. Boğaz'da yandanım dedim. Bakkala selam verdim, gel bir şey ısmarlayayım dedi. Ona selam ver dedim, gel çay iç dedi. Good good diyor dayı. Ben de dedim very good. Dedim Türk'üm ben. Gülüştüler sonra. Gelip geçerken işte köylüyü de eğlendiriyoruz. Böyle animasyon hizmetlerimiz de var.
Oo. Yozgat'ın gece hayatı şahane vallahi. Akıyor insanlar kır pidecisine. Şimdi ben ne yaptım ne ettim ondan da bahsedelim size de sevgili dostlar. Yozgat nereydi bu? Yozgat neydi lan buranın adı? Heh, Yozgat Boğazlayan'dayım. Buralar çok sıkıntılı, sakat muhitlermiş. Geldim buraya, bir mesire alanına, gözüm tutmadı, güven vermedi. Karakola geldim. Karakolda agalarla sohbet, <laughs> muhabbet, onları kafaladım. Beni şimdi bir benzinliğe gönderdiler. Şurada Yeni Fakılı yolu üstünde bir benzinliğe dediler, orada çadır kur. Buralarda her yer sakat. Timur bile gelmemiş, etrafından dolanmış. Ben niye geldiysem.